Artun Bey.
Dosyalar mı?
Evet. Biri Hülya Aksal, diğeri Alihan Öztuna ile ilgili.
Efendim?
Hülya Hanım merhaba. Ben Artun Ünsal. Doruk Menkul Kıymetler'den.
Aa, merhaba Artun Bey. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Vaktiniz varsa bir görüşelim.
Ee, çok isterim. Yarın dört gibi mesela.
Ben hemen görüşmek istiyorum. Vakit kaybetmeden. Önemli bir konu.
Ee, ne hakkında?
Size şu kadarını söyleyeyim. İlginizi ziyadesiyle çekeceğinden şüphem yok.
Peki ama e, yani
Telefonda konuşulamayacak kadar önemli bir konu.
e, buraya gelebilir misiniz?
Sizi ofisimde bekliyorum.
Alo? Artun Bey? Artun Bey?
Artun ki?
Ha, Nejat sen miydin?
Akşam yemeğini dışarıda mı yiyeceğiz? Evde bir şeyler yapsak diyorum. Çok yorgunum.
Ha, sen eve geç o zaman. Ben bir görüşmeye gideceğim.
Ne görüşmesi?
Doruk Menkul Kıymetler'in patronu Artun Bey'le buluşacağım. Galiba bana iş teklif edecek.
İşinden memnundun. Prim alıp duruyorsun.
Aman Nejat, ben sen miyim Allah aşkına? Daha iyi bir teklif gelirse niye değerlendirmeyeyim? Hadi meşgul etme beni. Hep aynı şey. Sümsük.
Merhaba.
Artun Bey, Hülya Hanım geldiler.
Gelsin.
Buyurun.
Merhaba.
Gelmenize sevindim.
Pek seçenek bırakmadınız. Cevabımı duymadan telefonu kapattınız.
Birazdan söyleyeceklerimi duyunca bu nezaketsizliğimi önemsiz bulacağınızdan eminim.
Neymiş bu telefonda bile konuşulamayacak kadar önemli olan konu? Bu deli saçması şey için mi çağırdınız beni buraya kadar? Ayrıca Mirat'a gelen mektubun sizin elinizde işi ne? Bu resmen özel hayatı ihlal. Hırsızlık.
Orada durun bence. Özel hayatı ihlal, hırsızlık, hatta emniyeti suistimal sizden sorulur.
Ne saçmalıyorsunuz siz?
Sakin olun Hülya Hanım. Daha size anlatacak çok şeyim var. Nereden başlasam? Bir düşünelim. Mesela Alihan Bey ile Deniz Hanım'ın ayrılığının sizin ustalıklı planınızdan olduğunu mu konuşsak önce? O evliliğe soktuğunuz Truva atı da yabana atılır gibi değil. Hakkını yemeyelim. Şebnem Hanım, yani eski yardımcınız. Bir içim su.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.